Ya bugün burada aslında bir hak, hukuk, adalet mücadelesi için, bir talep için buradayız. Yani öğrenciler, Mahir Polat, İstanbul'un Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu, e, yani yargının tarafsızlığı ve adaletli bir yargılanma süreci için tamamen sivil halk olarak bir talepte bulunuyoruz. Umarız da bu talebimiz yerini bulacak ve hem Mahir Polat hem İstanbul Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu özgürlüğüne kavuşacak.
Güzel bir eylem. Memnunum yani şimdi geldiğim.
Zor ve kötü bir dönemden geçiyoruz. Her zaman çok zordu ama şu anda daha da zor. Ben şahsen onların suçlu olduğuna inanmayanlardanım. Onun için onlar, onlar için hak, hukuk, adalet istiyorum. Yani ve kurtuluşun da devlet eliyle olacağını düşünmüyorum açıkçası. Onun için bu eylemleri çok doğru buluyorum.
Yaşamı savunan, adaleti ve hakkı savunan herkesi e, alanlara, meydanlara, sahalara bekliyoruz ve buradan tekrar çağrı yapıyoruz. Bizler haftalardır çocuklarımız için, gençlerimiz için, gençlerimiz için buradayız. Mahir Polat'a, Ekrem Başkan'a ve içeride tutuklu bulunan tüm gençlerimize özgürlük diyoruz. Hak, hukuk, adaletin temsilcileri olarak bizler bugün Müze Gazhane'de bir aradayız.
Türkiye Mahir Polat gibi değerleri çok kolay yetiştiremiyor ancak çok kolay harcıyor. Kendisinin şu an yaşam hakkı gasp edilmekte. Kalbinde altı tane stent var. Yeni bir anjiyo operasyonu geçirdi. Tiroid kanserini atlattı ve makineye bağlı bir şekilde uyku apnesi hastalığıyla boğuşuyor. Ben sadece burada Mahir Polat'ın kişiliğinde hasta tutuklulara ve hükümlülere yönelik de insan hakları mücadelesi vermek gerektiğini düşünüyorum. Çünkü belki de diğer hasta insanların haklarını arayamadığımız için konu buraya kadar uzandı. Kendisine e, suç isnat edilmiş hiçbir şey olmamasına rağmen ve tutuksuz yargılanabilecek e, olabilmesine rağmen şu an kendisi Silivri Zindanı'nda tutuluyor. Mahir Polat'a serbestlik ve özgürlük talep ediyoruz.
Memleketine çok büyük hizmetler yapmış, kültür sanat anlamında birçok müzeler açmış, birçok hizmetler etmiş Mahir Polat'ı maalesef hukuksuz, hukuksuz, adaletsiz bir şekilde hasta olduğu halde hapiste. Mahir Polat'a özgürlük istiyoruz. Böyle bir değer kolay kolay yetişmez. Mahir Polat'a özgürlük istiyoruz. Bu kadar insan onun hizmetlerini biliyor. Ve bir kişi bile çıkıp Mahir Polat için kötü bir şey söyleyemez. Vatanına, milletine sevdalı bir adam.
Her zaman onun yanındayız. Mahir Polat'a özgürlük istiyoruz.
Çekelim mi çekmeyelim mi? Yani hayır,
Çekelim.
Ya hiçbirimiz, kurtuluş yok tek başına ya hep beraber ya hiçbirimiz, kurtuluş yok tek başına.
Gazhane yani başkan
Bu daha başlangıç, mücadeleye devam. Bu daha başlangıç, mücadeleye devam.
Adalet, hak, hukuk, adalet, hak, hukuk, adalet, hak, hukuk, adalet.
Erdoğan.